Evet, bugün Poyraz'la F NAF dört oynayacağız. Evet, F NAF dört oynayacağız. Biz jumpscare yedik bu arada. Bir anda yatağa baktım ve <laughs> diye bir ses.
Üstümüze atladı.
Evet. Ya, ya şu ses, sesi bir kısın ya.
Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve aşağıdan ve yoruma Poyraz'la Eymen yazın. Çok mutlu oluruz.
Evet, çok mutlu oluruz, evet. Diye ağlıyor çocuk.
Evet arkadaşlar.
Bak böyle oldu.
Evet böyle.
Bir anda yatağa baktım, adam üstüme fışladı.
Bak yatak bak. Bak yalandan şurası yatak. Bak. Yalandan şurası yatak.
Hı hı.
Buraya bakıyorsun, ondan sonra bu bana doğru bakıyorsun, buraya diye atlıyorum, tamam mı?
He bak şöyleydi.
Şuraya bak. Bak şuraya.
Bakın bir, bir kamerayı açıp bak göstereceğim. Bak.
Anne bu kadar.
Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle mesela buraya yatak düşünün.
Burası yatak.
Evet. Şu şekilde düşünün. Hayır öyle değil, dur öyle değil. Bak şöyle ben böyle şuraya bastım. Dur lan. Şöyle şuraya bastım. Şuraya geldim. Bak sen oraya geç. Gel bir bakalım. Bak şöyle oldu.
Bye bye.
Aynen bu şekilde oldu.
<laughs>
Aşırı korktum. Bu da diyor ki hadi ver ver ben de bakacağım. Dedi ki demek ki çok korkunçmuş falan dedi.
Babaanne. Benden daha hızlı okudu.
Evet. Tamam, bu normal. Ben çok korktum ama ya.
<laughs>
Videonun dışında jumpscare yedik.
Hala orada. Bak hala orada.
Hı hı.
Ama ben de bakacağım.
Bak bak ama bak az önce jumpscare geldi, gördün değil mi?
Bana da ver.
<laughs> İşte bir anda gelir yazıyla tabletten.
Ya bana da ver.
Tamam. Ama ba bana bak tamam o zaman otuza kadar sayıyorum, tamam mı?
Nereye gideceğim? Ama nereye gideceğim? Heh.
Ya düğmelere basarak bir yerlere git işte öyle. otuza kadar sayıyorum. otuza kadar sayınca tableti bana veriyorsun, tamam mı?
Hayır.
Neden?
Öyle yok.
Tablet benim.
Hatırlatayım.
Nedim de evdeyken kablo mablo çektiler, evin içine sıçtılar.
Şuna bak, flash. Flash'a bas. Bası tamam. Git, burada bir şey yok.
Hani o şey vardı ya, oraya nasıl gideceğim?
Ya fibere geçmiş bu bölge.
Şöyle.
Tamam tamam. Buradan çık çık.
Geldiler ücretsiz yeni modemle şey cihaz getirdiler.
Tamam öyle yap. Oy. Dur.
Ama bunun kablosunu dışarıdan
Buraya gideceğim.
Saat iki bu arada.
getirdiler.
Sana diyeyim.
Hala.
Doğalgaz borusunu oradan soktular.
Uyarı bak, uyarı diyor.
Buraları hep dağıttık. Şimdi Nedim gitti buna şey alacak. Şu kabloyu gizlemek için var ya bir şey.
Dur dur.
Yok işte orası mecbur öyle oluyor.
Tamam.
Adamlar çok baktı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ya kırıp gelecek bir şey yapacaklar.
Mikrofon niye açık?
Hadi.
Ne yaptın işte şey sevdi ben de hastaneye Evet.
Agamla beraber oynuyoruz değil mi agam?
Onlar oynadılar odada.
Bak. Bak hala bir şey var, köpek gibi bakıyor bize.
<laughs>
Ama hakikaten yüzü köpeğe benziyor.
Yok o bugün izinli.
Yoksa yoksa yeni güncelleme mi geliyor?
Bilmiyorum.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Jumpscare gelmesin.
Yok, gelmez. Onun gelmesi için ne olması gerek biliyor musun?
Ne olmasın?
Şu <gasps>
Vallahi oldu.
Vallahi oldu.
Oh.
Tam diyecekken oldu. Çıkayım buradan.
Ay sakın yapma. Sakın. Hadi televizyona bakalım.
Poyraz hadi gel.
Çevir çevir.
doksan sekiz. Anne.
Heh.
Televizyon doksan sekiz metre.
Bak o metreyle oynama. Baban seni döver ha. Bak sana söyleyeyim.
Eymen ne yaptı?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz tekrardan. Devam ediyoruz daha doğrusu. Poyraz gel hadi. Poyraz gel, oradan bir şey geçti. Yemin ederim oradan bir şey geçti. Gördünüz gördünüz. Bir şey geçti.
Ben görmedim. Arkadaşlar ben görmedim.
Efendim.
O... Ah! Ne?
Niye soyundun Eymen?
Çok iyi, çok iyi.
Kim geldi? Kim geldi?
Böyle tavşan geldi. Tavşanın mutasyon hali. Bak böyle ben gördüm bak. Bir anda ışığı tuttum. Bak şöyle oldu arkadaşlar. Şu şekilde.
Ben izinliyim.
Ya.
Tamam.
Bak şimdi.
İyi ki evde de yoksa ben o interneti yaptırmazdım ki
Gel bir kanka gel. Kanka gel. Gel gel.
Bırakıyorum.
Poyraz gel. Kanka gel gel gel.
Kaldır o metreyi.
Neyi Burcu?
Bak şöyle oldu. Şöyle şuraya baktım. Bak geç oraya.
Ben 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 buradan.
Şey,
Tamam bak şöyle oldu. Şöyle buraya baktım. Bak hayır sen şurada dur şurada. Şöyle tamam. Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Şuraya baktım böyle bak. Kamera dur. Şöyle oldu tamam mı? Şöyle baktım. Sen böyle yürüyeceksin dolaba doğru. Sonra kaybolacaksın. Bak şöyle bir tane böyle kayboldu yürüdüm. Ondan sonra bir anda buraya baktım <laughs> diye üstüme atladı.
Göbeğim açıldı.
Ama mükemmel.
Eren gel üstüne oralara. Eymen giyin üstünü anneciğim.
Çok eğlenceli.
Parmak ucunda da yürüme artık.
Çok eğlenceliydi değil mi?
Hemen.
Ne haber?
Ben yanlış giydim.
Ne oldu?
Çılgın.
Ne,
Yes.
ne oldu?
Hemen metre nerede?
Bilmiyorum.
Ben sana metreyi kaldır demedim mi?
Kaldırdım. Kaldırdım ama. Ben onu kaldıracaktım işte.
Hadi bakalım. Oyun başladı.
Anne şu camı açabilir misin? Buhar olur.
Ne parlatıcısı?
Ya gitmeyin.
Oyuna başladık. Oh, birinci gece, birinci gece.
Bana ver, bana vereceksin. Bak bana vereceksin diyorum.
Tamam. Saat saat iki olunca bana vereceksin. Ama oyunda saat iki olunca. Tamam mı? Ben görüyorum buradan.
Şakşuka yapıyor beni.
Bakıyorum tamam mı? Saat iki olunca ver diyeceğim.
Kız aşağı Ali Bey diye bir yer açıldı, bir milyoncu gibi.
Tamam mı? Tamam mı? Hayır tamam de.
Kahvaltı tabağı almış arkadaşım dört tane ağzı
Tamam de.
Tamam.
kapaklı. O el yasalarını
Lan oğlum dur
Başlasana.
çok güzel.
şuna basacağım.
Kare böyle şekilde. Dört tanesi yüz lira.
Hadi bakalım.
Her şey yüz lira.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Peynir standı var büyük koca var, yüz lira.
Arkadaşlar üstüme atlamasın dua edin.
Dur birazcık kısalım sesini.
Ondan sonra ay he, ay diyor, ben de geldim bakıp orada daha uygun.
Tamam yeter. Şuna bas.
Bas bas.
Tamam. Şu, dur bekle. İki, burada.
Ver ver.
Tamam şöyle git. Bekle.
Epeydir böyle gelmiyor biliyor musun? Hiç görmüyorum.
İki dakika bekle.
Kesin.
Dün bacılarıyla geziyorduk.
Tamam. Bekle.
Okuldan almaya giderken onlarlaydık.
Ne oldu? Oğlum bir rüyamıza falan kaç.
Niye geleyim gene? Gene başladı.
<laughs> Şuna bas.
Ne?
Oyuna başladık. Birinci gece.
Baş.
Ha, gidelim mi? Ya, İşi bitti.
Hadi bakalım.
Ne diyor?
Saat lan saat on iki.
Gidelim kapıya.
Direkt ver. <laughs>
Ha eşşoğlu ananı görünce beni sattın mı? Beşikte, beşikte duruyordu.
Tamam. Bu
Ay, bir şey gördüm.
Bu onu bırakmış geldi.
Yataktan bir şey zıpladı.
Gitti. Beni
yemin et.
Evet.
Yemin nasıl?
görünce beni salladı.
Böyle, böyle
Reddetti.
İndirdi, seni arıyor.
bak böyle kulakları vardı şöyle yataktan bir şey zıpladı.
Ya gideceğiz.
Pat diye zıpladı.
Diyorum ki sevgi gitti gel bize gideceğiz. Ondan sonra şey yap.
Dur lan yanlış yere baktım yanlışlıkla. Heh, bakayım.
Yataktan bir şey zıpladı.
Sen ne yedin? Ne yedin?
Ya şey olabilir o.
Ne yedin mama?
E mutasyon.
Ne yedin uykuda?
Bunun mutasyon hali böyle gelmiş olabilir.
Yumurta yedin mi?
Hayır.
Nasıl yedin yumurtayı?
Yataktan bir şey zıpladı şöyle. Hop havaya böyle kulaklar gördüm.
Ne?
Oy.
Kulak gördüm.
Ha.
Yemin et.
O zaten ona çikolata ver tamam.
Evet.
Ben gör ya hala adam köpek gibi orada duruyor ya.
Dolma biber aldım gelirken.
Ben de biber aldım.
Dün kıyma çıkardım ya ıspanak yapacağım diye.
Köpek adam.
Ispanağı attım buzluğa, dur o bana dedim.
Hadi al.
Yani
Ramazan'a
Al al.
kahvaltıda hazır bir yemek.
bulunsun olur.
Saat bir bu arada.
Ondan sonra gelirken o marketten aldım biber. yedi sekiz tane. İki tane kapyam var.
Ben de öyle yaptım. Kabak da ekledim.
Erdem'de kapyadan yaptım.
Çok güzel oluyor. Ben seviyorum da.
Evet.
Benim iki tane vardı o gün.
Tamam o kendi kendine olur.
Şey içi artmıştı.
Sen buradan bir çık kanka.
Yedini attım.
Ee, sen kapılara falan bak.
Ben de kapyayı aldım ki salata yaparım.
Geç şöyle. Basılı tut bir.
Ha.
Sonra şeyleri de havuç
Ha, şuraya geçsen oraya bak.
Adam anne,
Ha.
kabakların arasını hani açılmasın diye.
adam köpek gibi bakıyordu ya. Orayı
Bak.
Güzel oldu.
istiyorum.
Şu bak bak bak.
Adam.
Adam şöyle geçti bak.
Önceden ben kabağı sevmezdim.
Bir anda diye geldi üstüne.
Bu hoşuma gidiyor.
Tamam burada yok.
Kabağı da seviyorum.
Burada
Yani
Ya bu
yok.
yemeğini de seviyorum.
Yok yok. Gitmiş o galiba.
Ama geçen bir arkadaşım mevsimde ne yemeğin derseniz diyor kabak yemeği diyor.
orada ceviz gibi bakıyorlar. <laughs> Ceviz adam gibi.
Niye?
Bir günde oluyormuş kabaklar.
Yok. Tamam.
Allah Allah.
Gidelim.
Kulak gördüm. Kul evet.
Yemin et.
Yani en en hormonlu en şey oymuş.
Bir daha bakalım.
Ben de bari dedim almayayım ne yapayım bir açayım.
Şunu mu diyorsun?
Yoksa patlıcanı da seviyorum, onu da seviyorum.
Yok.
Lan?
Ay ben kuru dolmayı çok seviyorum ama.
Hiç yapmadım.
Aa buna basınca
Ben de basacağım.
Bir kere ablam yapmış.
<laughs> Aa, saat iki olmuş.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ver ver.
Kimin bir yengesi var. O çok güzel yapıyor. Böyle ekşi, nar ekşili, sumaklı.
Sen yemedin mi?
Yedi.
Yemin ederim bir şey geçti.
Ee, yemedin.
Vallahi geçti. Yemin, yemin.
Dedim sana. Dedim sana.
Evet, kulakları olan bir şey geçti.
Yemedin mi sen? Yediysen niye geldin buraya?
Dedim sana.
Dedi ki yedim.
Ben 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 buraya bak. Ben buradan çıkmam.
Al ben
Yerine yemek
O, o gelecek benim üstüme atlayacak. <laughs> Arkadaşlar sizin için kendimi feda ediyorum.
Anne de yesin, sen de ye. Hadi.
Şuraya sanki geçti.
Arkadaşlar.
Ağrıyacak.
Bak dedim sana kulak gibi bir şey gördüm orada.
Dur.
Benim kulağım.
İşte ben de az önce sana onu demiş.
Kalabalık mıydı seninki?
Yani o kadar çok doktor var ki.
Çok korkuyorum. Sen yakından.
Ama mesela röntgende çok sıra yok. Ben zaten şeyde doktor içeri girdi.
Geçti geçti. Bir daha bir daha yakınlaş yaklaş yaklaş dur.
Yani kapı, biraz dışarıda bekledim. İçeri girdim.
Oh!
Sonra beni röntgene yolladı.
Orada değil tamam.
Röntgende çok bekledim.
<laughs>
<laughs> Ben de bir şey diyordum, gördün mü?
Aha.
Ben de gördüm.
Flash.
Saat üç olmuş.
Adam şeye benziyor.
Lan bir
Saat
Oyuncu var ya.
dur bekle.
saat beş.
Bak böyle robot sesi gibi bir şey geldi.
T R T'de vardı ya. Anladın.
Saat beşte de bana veriyorsun, tamam mı?
Şimdi de bir dizide oynuyor.
Şu an saat üç.
Kardelenler mi ne zıkkımlar bir şeyler.
Tamam mı?
Ay bunu bitirmişler ama
Korkuyorum.
Ama çıkamaz.
ona çıkar bence.
Heh, tamam.
Şey, he.
Ona çıkar.
Süreyim mi çikolata?
İstiyorsan
Çikolata sürsem oraya buraya sürdüm.
Dur bekle.
örtüyü sürsün, sorun yok. Zaten yıkayacağım onu. Beyazlar bekliyor çünkü.
Ben de attım. He, beş şeyin içinde dedim yarın yıkarım.
Benim küvetin içine attım.
O adam orada hala ceviz gibi bakıyor.
Bunun montunu falan yıkadım. Orada
<laughs>
bunu yıkayacağım.
Ne ayakkabıyı
Var bir şey gördüm.
Evet, o işte üstümüz.
var. Ayakkabı.
Evet.
Yorgan
Döndürmeden döndürmeden.
Sende yorgan var mı?
Biz o videoyu e, bir yükleyelim,
Bende yok.
Bana
part iki yapalım.
Demek ki saat dörtte geliyorlarmış.
Sen benden sonra aldın. Senin nasıl yok?
Evet,
Vardır diyor yorgan.
bana ayakkabı falan da dedi.
saat dörtte geliyorlar.
İstersen döndürmek istemezsen hani ses yapar diye dedi.
Arkadaşlar ben babam bana yükleyip hemen diğer videoya geçiyorum.
Göster.